Gidiyoruz ahirete. Dünyaya kanmadan, nefsimize uymadan, şeytana aldanmadan gidiyoruz ahirete. Rızayı kazanarak, maksuda ulaşarak, sonsuza kavuşarak gidiyoruz ahirete. Sebilden tatmak için, havuzdan kanmak için, cennete koşmak için gidiyoruz ahirete. Rahman'ı görmek için, rahmetten tatmak için, nimete doymak için gidiyoruz ahirete. Melekler davet etsin diye, cennet kapıları açılsın diye, Rabbim kulum desin diye gidiyoruz ahirete. Dünya kapısından geçtik, kabir berzahına girdik, mahşerde haşrolup dirildik, gidiyoruz ahirete. Amel defteri geldi sağından, mizanda sevaplar ağır günahtan, geçip sevindik sırattan, gidiyoruz ahirete. Kafir münafık perişan oldu, fasıklar yarı yolda kaldı, mümin maksadına vardı, gidiyoruz ahirete. Bu ne kutlu yolculuktur, sonu ne hoş mutluluktur, sonu sonsuz kurtuluştur, gidiyoruz ahirete. Akibeti görmek için, sonsuza kavuşmak için, bir ile bir olmak için gidiyoruz ahirete. Güzellikler diyarına, hoş sedalar yurduna, Rabbimizin huzuruna gidiyoruz ahirete. Son nefeste iman ile, kabirde istirahat ile, kıyamette kıyam ile gidiyoruz ahirete. Her dem gözyaşı dökerek, vedudu canımdan çok severek, Rasule salat selam ederek gidiyoruz ahirete. Büründük ete kemiğe, taş olsan demir olsan ne, hüzün niye, tasa niye, gidiyoruz ahirete.